Doksan üç harbinde geliyor bizi, Şahit Azize'nin dağları bizi. Doksan üç harbinde geliyor bizi, Şahit Azize'nin dağları bizi. Ben bilirim anam öz dadaş kızı, benim anam Erzurumludur. O da benim anam Erzurumludur, Erzurumludur. Ben bilirim anam öz dadaş kızı, benim anam Erzurumludur. O da benim anam Erzurumludur, Erzurumludur.
Harikasınız. Yüreğim acıdı. Sözleri o kadar güzel, o kadar anlamlı ki.
Sözleri müthiş, evet. Hem Nene Hatun, hem tarih, hem Erzurum, hem kahramanlık.
Müthiş.
Yani her şeyi anlatıyor sözleri.
Boşuna dememişler yüzlerce medeniyetin bir arada yaşadığı yer diye Erzurum için.
Bir arada yer, evet, Erzurum, evet.
Hoş geldiniz programımıza, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Gerçekten neşe kattınız. Lezzetin haritası eğlenceyle, neşeyle, keyifle devam edecek. Doğu'nun Sesi Erzurum Fasıl ekibi bizlerle birlikte. Arkadaşlarım harikasınız. Devam edelim istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Akşam olan da mümkün müdür?
Tabii ki. Bizde her şey var. Erzurum Fasıl ekibinde hepsi var.
Süpersiniz.
Evet.
Harika. O zaman devam ediyoruz.
Buyurun arkadaşlar.
Buyurun.
Giydiğim aldır, al dudak baldır. Giydiğim aldır, al dudak baldır. Ne güzel haldır akşam olanda, ne güzel haldır akşam olanda. Akşam olanda, bade dolanda, akşam olanda, mumlar yananda. Akşam olanda, bade dolanda, akşam olanda, mumlar yananda.
Giydiğim atlas iğneler batmaz, giydiğim atlas iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz akşam olanda, yar bensiz yatmaz akşam olanda.
Ay çok güzel. Çok keyifli gerçekten. Hiç soğumadan devam edelim.
Edelim.
Güzel.
Er, Erzurum'un güzel potpori oyun havaları var. Hiç soğumadan devam edelim tabii ki.
Hiç hayır demem oyun havalarına.
<laughs> Tabii. Zevkle söyleriz.
<laughs> Canım abim. Çok teşekkür ediyorum programa konuk olduğunuz için.
Bizler teşekkür ederiz. Sizler Erzurum'a geldiğiniz için, bizler size Erzurum türküleriyle karşıladığımız için derneğimiz adına, ekibimiz adına asıl bizler size teşekkür ederiz.
Tüm Erzurumlulara çok teşekkür ediyorum gerçekten Star T V ekibi olarak. Lezzetin Haritası program ekibi olarak çok güzel ağırlandık. Erzurum'un e, bir kısım güzelliğini sizlerle paylaştık. İlerleyen günlerde farklı bölümleriyle tekrar geleceğiz. Tekrar güzelliklerini paylaşacağız. Bakalım bir sonraki durağımızda Lezzetin Haritası'nda hangi güzel şehrimiz var? Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Buyurun.
Ezemezeden olan buyurun arkadaşlar.
Ezemezeden olan, bıyık tezeden olan, inenin yıldızından, kıza göz eden olan, babam sana kız vermez, git para kazan oğlan. Babam sana kız vermez, git para kazan oğlan. Erikler çiçek açtı, etrafa koku saçtı. O yar iki gözümde bıraktı beni kaçtı. O yar iki gözümde bıraktı beni kaçtı. Ezemezeden olan, bıyık mezeden olan, inenin yıldızından, kıza göz eden olan, babam sana kız vermez, git para kazan oğlan. Babam sana kız vermez, git para kazan oğlan. Aşağıdan gelirim yüküm eriktir, erikin dalları delik.